Beni tanımadın mı? Dedi bir sözcük bir sözcüğe. Çevir zamanın sayfalarını, belleğimi iyi yokla. İyi bak gözlerimin içine, anılar değişir yüzümde. Bir yağmur sonrasıydı. Yan yana düşmüştük hani bir şiirin ilk dizesinde. Göz göze gelmiştik birden, bir şey kımıldamıştı içimizde. Sonra sürülmüştük şiirden, izinsiz bakıştık diye. Anımsadın, dedi öbürü. Elin elime değince bindim sevdanın moratına, gittim ta eski günlere. Küçüldükçe büyüdü hüzün, adını bilmediğim bir şey çıt diye kırıldı içimde. Ne acılar çektim bilsen, nelere katlandım gurbette. Senetlere, tutanaklara, mahkeme kararlarına geçtim. Yıllarca ad oldum bir kötüye. Bir an bile unutmadım seni. Göz göze gelmedim hiç, senden başka bir sözcükle. Sesi, sesime değince içimdeki süt denizleri köpürmeye başladı gene. Bakışa banınca gözlerimizi, kendi kokusunu duyuyorsun. Şiirin gizli aynasında kendi rengini gördüm menekşe. Haydi gel, dedi dişi sözcük erkek sözcüğe. Başka bir şiire girelim, görünmeden Ozan abiye.